Güzel olan her şey yarım kalır. Filmler en güzel yerinde sonlanır. Çok mutluyum dediğin yerde hüzün kendini hatırlatır. Sevdiğin yemekler bile nedense her zaman sofrada azdır. Çocukluk kısadır. Gençlik azdır ve bebeklik sanki hiç yaşanmamıştır. Vefa azdır, sadakat sınırlıdır. Verilen sözlerin ömrü kısadır. Çok seversin, çok çabuk gider. Güzel rüyalar en güzel yerinde biter. Hayal kurarsın, uyandırırlar. Mutlu olmaya kalkarsın, nifak sokarlar. Ne kadar uzaklaşmak istesen de bir türlü seni uzağa götürmez yollar. Güzel olan her şey kısadır. Yarımdır, yarım yamalaktır. Sevdiğin şarkı gibi. Hemen bitiverir, kısacıktır. Mutluluk an olur gelir geçer. Oysa hüznü saatlerce boğazına dizer. Ne geçer ne gider. Güzel olan her şey gibi hüzünler vefasız değiller.